Oğlum ben sana almayacağım demiyorum ki, şu anda yok paramız yani, yok. Tamam anneciğim, alacağım sana tablet de şu anda yok paramız yani, yaratayım mı ne yapayım? Sen yoktan anlamıyor musun yavrum ya?
Yani sen şimdi bende para yok diyorsun ha? Ha?
Yok, yemin ederim yok oğlum, zaten ne kazanıyorsam sana getirmiyor muyum ben? Yani ben sana tabiyim Demircan abi.
Yalnız bizim çocuklar seni geçen züccaciyede görmüşler.
O şey bir tencerenin son taksidiydi, onu ödedim oğlum, son parayı oraya verdim ya.
Bana kazık atmazsın değil mi? Ha?
Olur mu öyle şey yani, aşk olsun, gönül koyarım Demircan abi.
Yine de ben cezanı 2 tablete çıkartıyorum. Sana da bir hafta mühlet. Getirmezsen sonun babam
Oğlum vallahi yoktu param. Başkası koymuş cebime 1000 lirayı. Ben de yoktu o kadar para. Yapma kurban olayım.
Patron bırakayım mı köpekleri? Şunu sessiz al ya.
Koş koş. Saygılar Demircan abi. Olsun. Sana da vereyim mi balık, ister misin? Yok yok hiç koyma, balık yemez bizimki. Ay ben de bir türlü yediremedim.
Hayır anne, balık seviyorum, balık yiyeceğim.
Aa bak sen bugün yiyeceği tuttu. <laughs> Bahar teyzesinin balığı başka. Bir de greyfurt suyu vereyim mi? Çok yok şekerim hiç koyma, en sevmediğim meyve.
Hayır anne, en sevdiğim meyvesi greyfurt, içeceğim.
Aa oğlum sen neden bizi mahcup ediyorsun? Evde alıyoruz yapıyoruz, hiç yemiyorsun.
Ha, ben keneviz istiyorum mesela, keneviz yapmıyor.
<laughs> Sallama oğlum. Kereviz seven çocuk mu olur? Normalde bizim evde patates kızartmasına tapıyor. Size gelince kadehinde zehir olsam ben içerim, bana getir oldu. <laughs> Anlamadım ben de.
Bahar teyze, 1 liranız var mı?
Ne oldu, ne yapacaksın 1 lirayı?
Kardeşlerime yiyecek alacağım da bir tane alır mısın?
Oğlum aptal aptal hareketler yapma. <laughs>
Ha. Sıraya. Abdülhalak.
Alo, çocuk esirgeme kurumu mu? Evet, bir çocuk işçi ihbarında bulunacaktım. Sen gel yavrum. Yavrum biz seni dilendiriyor muyuz? Kaldır uzak dur çocuktan.
Bir saniye,
Çekip gel yavrum sen.
Dedenin babaannenin yanında evde olan olayları anlatma, tamam mı?
Anlatmam zaten baba. Çünkü o bizim ailemizin özeli.
Heh, aferin oğlum benim.
Karışma.
Hadi durdurdum ya, sen geleceksin. Hadi başlayalım.
Geldim hadi başlat başlat.
Ondan sonra babam boşanalım o zaman dedi. Annem de boşanalım dedi. Zaten muradına erer o zaman şirret.
İkinci el ve sıfır araç alımlarında şok
Ne oldu, ne bu?
Reklam 50 lira ver de reklamı atlasın. Gelin kime şıllık demiş öğrenek hadi çabuk.
Al hadi 50 lira al, anlat hey. Annen dedi babaannemi kastederek. Sonra babam düzgün konuş, annem öyle diyemezsin dedi. Ne konuşacağım be dedi. Hakan abim bile diyor dedi senin annen.
Ne demiş Hakan, ben anlamadım.
Yok, oraya Hakan'ın oğlan telif atmış. Orayı küçük torundan dinleyeceğiz. Sen devam et oğlum.
Sınıftan arkadaşım Buse. Merhaba Buse. Bu basit selamda çok derin bir anlam var. O 7 harfe yüklediğim şehvet bu ellerde gizli.
Ama yürüme bana. Benim bir sevgilim var.
Hah, merak etme, ben beklerim. Ya da bir gün kaçamak yapmak istersen hep buradayım. Ben sevgilisi olan kızlara bayılırım. Bu damarlarda bir çocuğunun kanı dolaşıyor. Seni bir kere öpsem ikinin hatırı kalıyor. İki kere öpsem sekizin boynu bükük. Gel buraya.
Lan
Yürüme lan bana, git lan.
Oldu Meltem, yanlış anladı herhalde. Buse'cim sakin ol, yürümedi sana.
Dokunma bana. Sen de bana yürüyorsun. Hepiniz bana yürüyorsunuz. Üstelik marş bile bestelemişsiniz. Güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar.
Lay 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 sesimizi yer
İzlememiş ya. Bir de bak şunu atayım. Bunun anamız var. Buna kesin bakar.
Ya Cansu story'yi açmadan nasıl görecek onu?
Yine bakmamış. Ay bir de dur şunu atayım.
Efendim Cansu Musto Official hesabı 2 saat içinde 624 story paylaştı ve paylaşmaya devam ediyor.
Ve böyle devam ederse Şeyma Subaşı sınırını aşacak. Derhal kurtarma moduna geçiyoruz.
Buyurun.
Bu garıyı tanıyor musun?
Garı mı? Evet, eski sevgilim.
Senin kız arkadaşının yüzünden şirketimizin değeri tam 1 saatte 3 milyar dolar düştü. Şimdi beni deli esmeden aç şu telefonun tuş kilidini ve izle lan şu kızın storylerini.
Bakmam abi, onu unutmadığımı falan düşünecek, hiç uğraşamam.
Ver lan şunu. Yok mu bu telefonun yüz tanıma sistemi bir şey lan? Değiştirme lan suratını. Dur şöyle. Şebeklik yapma. Aha açıldı. İzle. İzle, İzle şunu.
Bu ne lan?
Neyse geç. İzle şunu.
Burası yeni açıldı. Konsepti inanılmaz güzel. Böyle yemekler falan çok sempatik. Ay, güzel bir yere benziyor. Bakalım. Garson bey pardon. Yok, garson burada öyle çağrılmıyor. Ha, öpücükle çağırıyor, geliyor. Hoş geldiniz, hemen siparişinizi alayım. Buyurun hanımefendi. Ben bir tane horozunu yandaki kümesin piliçine kaptırmış tavuk şinitsel alayım. Tamamdır. Üstüne karısını kumarda kaybeden şefin efkarlı sosu olsun mu? Olsun lütfen. İlginçmiş. Okey beyefendi siz? Ben de bostana girmeyen muhalif dana antrikot alayım. Peki bonfileniz nasıl pişsin? Drakula mı vurdurayım mı yoksa savur küllerini yak gitsin beni mi pişsin? Ne diyorsun ya? Okey vurduruyorum tatlı olarak. Şakasız bir şey olsun. Peki o zaman kazanın dibini ye. Getiriyorum tatlı olarak da. Afiyet olsun. Çok iyi. Hiç sevmeyin burada ya. Kalkalım mı, hesabı istesene. Ha sevmediysen kalkalım, ben hesabı isteyeyim dur. Ne yapıyorsun bizim kafenin ortasında, manyak mısın ya? Ha, burada böyle hesap isteniyor. Çok yaratıcı değil mi? Ablacığım kimle mesajlaşıyorsun? Şşş, şşş, sevgili mi yaptın? Ha hadi hadi. Sevgili yaptım ben, sevgili yapma.
Anne! Arkadaşım ya.
Ne yaptın lan? Sevgili yaptık lan!
Baba arkadaş yapma şöyle Allah'ını seversen ya.
Sevgili yapmış. Sevgili geldi lan! Kız mı lan sevgili?
Lan oğlum kendinize gelin lan.
Efendim Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı istiyor.
Alo, alo aşkım, hani ben seni bizimkilerle tanıştıracaktım ya.
Verdim gitti ya.
Ben de verdim.
Heh, işte o iş iptal. He, aynen. Çarpıldı bizimkiler.
Amirim ya yüce Rabbim amirim.
Aynen çarpıldı. Bildiğim böyle çarpıldı.
Sevgililer!
Sevgilindir o, yalan bakalım.
Senin tanıdığın hoca falan var mı ya? Okuttursak
Kaç yıldır görüşüyoruz yani. Artık ciddi bir yola mı girsek? Ne bileyim arkadaşlarına falan tanıştırsan beni.
Ya ben seni seviyorum, sana aşık oldum. Ama yani ilk zamanlar takılıyor gibi olduğumuz için yani yaşadığımız her şeyi ben arkadaşlara anlattım. O yüzden de yani Ya her şey dediysem öyle üstünkörü anlattım.
Ne anlatmış olabilirsin ki?
Ama yine de içime sinmiyor yani.
O zaman anlattığın arkadaşlarını tanıştırma.
De yani. Yazıyor, yazıyor. Komşularımın deprem sarıp dışarıya çıktıkları gecenin ayrıntıları yazıyor.
Kimi düdükledin lan? Peki bilendir Salih.
Abi sayfa 2'de bütün ayrıntılar var.
İnşallah karım değildir ya.
Yazıyor.
Peki o zaman gidelim buralardan. Kimsenin bizi tanımadığı bir yere. Yeni bir başlangıç. Passport please. Okay. Is that you? Porn star!
He, o arkadaki de benim, nasıl?
Ya internete koymuşum, bari yüzümüzü mozaikleseydin.
Öyle izlenmiyor ki.
Çok kötü çıkmışım ondan. Çok kötü oldum böyle. Ya anne zorlama kendini bak, kalbim var. Tutacağım. Tutacağım. Şekerim var. Olmaz. Tutacağım. Kolesterol. Gözler kararıyor. Aha öldü. Oğlum ambulans ambulans. 112 babaannem. Tut tut. Ambulans mı? Acil bir... Teyzeciğim yok yok ölmeyin. Sadece bayılmış, çok sıvı kaybettiği için. Bir su içirelim ağzını açıp da. Ağzı açılmıyor. Bir yardım eder misiniz aşağıdan? Hadi. 3 deyince. Öyle olmaz. Ben bir de tornavidayla deneyeyim şuna. Yok. Bunu açsa açsa. Ne yapsak ağzını açamadık İmam Efendi. Aç şunun ağzını, yap şovunu hadi. Açamazsınız tabii. Çünkü bu orucunu vermeyen mümin. Mümin! Orucun bitti. Ağzını açabilirsin. Hayır! Hadi gitmiyoruz mu ayakkabı almaya? Ana ben bu çocuğa ayakkabı alacaktım. Neyse prosedüre uyalım o zaman. Yok var orada ayakkabı. Yeni ayakkabı falan yok sana. Ya maaş yatınca alacağım dedin ya sen. Ben alacağım demedim. Uydurma, yok öyle bir şey. Ya hep böyle yapıyorsun. Her seferinde aynı şeyi yapıyorsun. Güzel çatışma başladı. Anne, babam geçen hafta alacağım demedi mi?
Evet alacağım dedi çocuğa ayakkabı. Sonra istedik.
Yok hiç öyle bir şey. Sen niye bu çocuğun her dediğini
Yo hep senin önden baban şımarttı bu çocuğu. Torunum diye verdiler verdiler önden sonra tepemize çıktı. Şimdi de isyankar oldu.
Anne babayı birbirine düşürme görevi. Tamam okey, devam edelim.
Yapıyorsun. Her seferinde! Allah belanı!
Bela okuma isyan tamam.
Keşke senin bu aptal herif!
Küfür tamam. Bir tek şey kaldı, onu da yapman lazım. Kendini paralama.
Bütün iştah heves kaçtı, tamamdır. Hadi gidip alalım.
Şu saatten sonra ne anlamı var? What the fuck?
Evimiz burası. 2+1 doğalgazlı. Tam ailenize göre.
Dışarıdaki amca bu ev için perili dedi.
Ya ciğerim sen ne bakıyorsun el alemi sözü ya bak dinime imanıma şu pudralı suratla yemin ediyorum. Hadi diyelim sen peri olsan şöyle bir evden çıkar mısın? En şahane değil mi? Ben beğendim. Alıyoruz. Kitledim babana. Bence çok doğru bir tercih yaptınız.
Bitmiyor bu evin çamaşırı.
Hadi buyur ananı avradım.
Günaydın genç adam. Dün akşam uyuyamadın galiba.
Evet uyuyamadım. Dün gece çok garip şeyler oldu.
Ne oldu? Çamaşır makinesi mi çalıştı?
Siz nereden biliyorsunuz?
Çünkü evin çamaşırı asla bitmez. Zamanında orada Palo ailesi yaşardı. O kadar çok çamaşır çıkartırlardı ki kadın en sonunda kafayı yedi ve eşini çocuklarıyla birlikte çamaşır makinesinde 90 derece pamuklularla yıkadı.
Aman tanrım. Peki çektiler mi?
Evet. Sonra hep beraber çekip gittiler.
Ne oldu, komik mi? Şakası yapılacak bir şey mi?
Nereye böyle?
Dün Insta'dan konuştuğum çocukla buluşacağım.
Dikkatli ol bak, kaptırma bakalım kendini.
Ay ya bu saatten sonra kendimi kaptıracak değilim biliyorsun değil mi ya? O güzel sözlere, laflara artık yani doydum ama... Fotoğraflardan daha güzelmişsin. Genelde tam tersi olur. Teşekkürler canım. Canım yok, canım deme. Ben ikili ilişkilerde en önemli şeyin güven olduğunu düşünüyorum.
Evet kesinlikle çok haklısın ya. Sen dokuna... Gel buraya, nereye? Nereye? <laughs> Evet ne diyorduk?
Biraz da sana sadakatten bahsetmek isterim. Şu ana kadar hiçbir ilişkimde kız arkadaşımı aldatmadım.
Ne kadar saf yüreklisin.
Hatta aldatan bütün arkadaşlarıma neden aldatıyorsunuz? Madem aldatacaksınız ayrılın o zaman demişimdir. <laughs> Elime ne fırsatlar geçti. Hep salak yerine kondum ama sadakatten vazgeçmedim asla.
Kaptırmayacağız dedik, adam kıyma makinesi çıktı.
Bu arada Koç burcu musun?
Nereden bildin?
Çok basit. Özgüveninden, parlak zekandan, lider oturuşundan belli.
Oynama saçma. Hayır yapma. Burçlardan da anlıyor. Hayır hayır kalkma. Sus sus artık. Sus sen de. Ah hayır. Ah dayanamayacağım, hadi sana gidelim.
Sıradaki sipariş Ahmet Kömüş, İzmir. Evet. Basma kitapçılık buyurun.
Adım Ahmet Kömüş. 20 günde bir kitabı gönderemediniz koyayım. İlla arayıp size ana avrat küfür mü edelim lan? He a**larım sizi. Bunu zevk mi alıyorsunuz lan?
Evet, biz şu an ürünü kargoya veriyoruz. Evet. Evet, hoşçakalın.
Ya arkadaş 27 gün oldu ya. Yapacağınız iş sizin ya. Gönderseniz lan kargomu.
Ahmet Bey, kargonuzu hemen dağıtıma çıkartıyorum.
Sabahtan beri evde bekliyorum oğlum. Getirsene şu kargosunu ya. Ya Allah da bin belanızı versin sizin. Nasıl insansınız ya?
Abicim hemen geliyorum şimdi ben. Hemen geliyorum abi. Tamam abi hadi.
Basma kitapçılık müşteri temsilcisi, buyurun.
Ya yanlış kitabı göndermişsiniz ya. Ben bunu iade etmek istiyorum. Sizin yapacağınız işe sıçayım ben ya.
Ahmet Bey, kargonuzu kapıda kontrol ettiniz mi acaba?
Yo, etmedim.
O halde iade alamıyorum, üzgünüm.
Dolandırıcı çocukları lan, ben de sizin ananızı avradınızı. Benden
Ama sonra psikolojiye geçtim. Psikolojiden sonra şey oldu işte. Psikolojiye gittim ben tekrar. Psikolojiye
Hadi beyler! Bu hatunun manitası var, yemin ederim bak kaçamak yapıyor, ben söyleyeyim.
Ya yok be oğlum, kız sohbet bölünmesin falan diye attı meşgule, değil mi lan, bir şey söylesen de.
Yani.
Bence de.
Ya biraderim ben biliyorum bir sene. Aha. Aha. Mesaj. Bak. Aha. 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 Aha.
Kalk oturmaya gel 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 gel. Park. Ta. Allah benim ama kalk kalk.
Hesabı alabilir miyiz ya? Hadi kalkalım. Ne oldu, bir şey mi oldu? Bir şey canı mı sıktı?
Hesap biraz acele edebilir miyiz?
Ne oldu? Ne oldu, pişik mi oldun sen? Ne oldu? Bir şeylerden rahatsız oldun sen? Pişik mi oldun?
Biraz acele edebilir Ya bir sus be, kalk lan!
Ne oldu? Görmeyeli yıllar oldu. Evlenmişsin. Evet, evlendim. 8 yıl oluyor. Ne güzel. Bir de çocuğun olmuş. Hı hı, bir oğlum var. 6 yaşında. Oğlum hadi amcaya ismini söyle.
Söylemeyeceğim.
Aa, olur mu öyle şey? Söyle hadi. Genç adam, adın ne bakalım senin?
Abuzer.
Abuzer mi? Evet. Çocuğuma senin adını verdim. İyi de benim adım Cemal.
Kimse senin adını verdiğimi anlamasın diye.
Nasıl yani? Benim adımı verdiğin anlaşılmasın diye başka bir isim mi koydun?
Evet, kimse anlamasın diye.
Hakikaten hiç anlaşılmıyor. Sen anladın mı Abuzer?
Anlamadım. Amasya'ya taşınmayalım arkadaşlarım.
Üzülür mü oğlum? Amasya'da da arkadaşların olacak. Orada da var, hadi hadi bak. Evet çocuklar, derse başlamadan önce aramıza yeni katılan Emre'ye bir hoş geldin diyeyim bakalım.
Hoş geldin Emre, hoş geldin.
Hadi oğlum sen de hoşça kal de bakayım arkadaşlarına.
Ama hoşça kal giderken denir.
Sivas'a tayinimiz çıktı çünkü. Hadi bakalım. Hadi. Ay ağlanır mıymış ya?
Hadi o zaman körebe oynayalım.
Oğlum nasıl, sevdin mi yeni arkadaşlarını?
Evet baba, çok sevdim.
Ya Zonguldak da çok güzel.
Zonguldak nereye?
Tayinimiz çıktı. Hadi bakalım. Konsept değişti çocuklar. Devam.
Anne, bugün Burcu'ya teklif ettim hafta sonu sinemaya gidelim mi diye, kabul etti.
Ya bak sen şimdi nasıl sevin, nasıl mutlu olmuşsundur ha.
Baba ne diyorsun? Eve koşarak geldim.
Kütahya'ya gelince orada gidersiniz sinemaya artık, hadi.
Tayin mi çıktı gene, ne oldu?
Ne tayini? Tayin falan çıkmadı. Atama.
Nasıl, sevdin mi Kütahya'yı? Yok. Hiç öyle arkadaş falan da mı edinmedin? Yok, arkadaş falan yok. Bir seninle konuşuyorum, bir annemle.
İyi bakalım. Ama bir arkadaş edindiğini göreyim, duyayım. Bak şu kadar mutlu olduğunu hissedeyim. Kutuyu alırım, tak telefon, kamyon, Giresun'dayız. Bak beni deneme, bak benimle oyna.
Tabağı alttaki öğrencilere götüreyim. Yazık, kokmuştur, canları çeker.
Buyurun yavrum, buyurun hadi. Arkadaşlarına yersiniz. Tabağı boşaltın. Yok yok teyze, onlar yemez. Tabak kalsın. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ahmet ayrıldı mı? Nasıl ayrılır?
Oğlum hafta sonu mangala gidiyoruz değil mi? Bak satış falan koymayın ha, tamam mı?
Yok yok gidiyoruz. Ya gruptan ayrıldı ya Ahmet. Ona da haber vereyim mi?
Ahmet yok. Ahmet öldü. Gruptan ayrıldığı gün o iş bitti. Ahmet yok. Nazgul bak oğlum, burada üniversite 1'deyiz. Bu Aykut amcan, şurada benim. O zamanlar küpe var bu.
Bu sarı saçlı olan kim baba?
O sarışın Ahmet amcan. Bizim...
Ahmet yok. Ahmet öldü. Gruptan çıktığı gün o iş bitti. Sen de defol git odana. Git.
Vefalı öğrencilerim benim. Siz 5 kişi değil miydiniz ya? Bir sarışın vardı, ne oldu?
Şey hocam, o sarışın Ahmet. Ahmet yok. Ahmet yok artık. Gruptan ayrıldığı gün bir... Ahmet! Aykut ben üniversiteden hatırladın mı?
Ahmet yok. Öldü. Gruptan çıktığı gün o iş bitti. Pezevenk Ahmet'e mi yazılıyor, ne bakıyorsun?
Biz kız tarafı olarak düşündük. Makul bir iki isteğimiz var. Ben kızım için beşi bir yerde istiyorum ve düğün, kına masrafları size ait. He, beyaz eşya, koltuk takımı, televizyon, salon onlar da sizin.
Ben dayısı olarak şu benim kumar borcunu kapatalım istiyorum. 100-150 bin çok bir şey değil kafana takma.
Biz de sınıf öğretmenleri olarak 40 bin atama istiyoruz.
Birader biz de Galatasaray taraftarı olarak Falcao istiyoruz. Lol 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 lol.
Evet yoldaş, biz de devrimci gençler olarak proletarya için sosyalist devrim istiyoruz. Anladım. Fakat biz Nuran'la konuştuğumuzda hani şöyle anlaşmıştık. Öyle saçmalık mı olur hayatım? Tabii ki de her şey ortak olacak. Bu konuda problem çıkartırlarsa ben ailemi karşıma almaya hazırım yani. Değil mi Nuran? E tabii ki de her şey ortak olacak canım. Biz de kız tarafı olarak evin perdelerini yapacağız. Hadi yırttın vallahi, iyisin. Ya fazla gelmesin size perdeler. Ne yapalım canım, artık kızımızın mutluluğu için katlanacağız. Baba sen ne diyorsun, ne yapalım? Oğlum bende 4 tane var, 6 kişiler. İnşallah hastalık falan kapmayız. Kim başlıyor? İndireyim ben de.
Dedenlerde öyle yemek seçmek falan yok söyleyeyim ha. Ne varsa onu yiyeceksin.
Tamam baba.
Dedenden de öyle bir şeyler isteme. Ne dersen yapıyorlar zaten.
Tamam baba.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Bize ses çıksın ses. Aa lan kimle gelmişler?
Öpeyim dedim.
Aferin aferin lan.
Hadi sofraya kuzum geldi diye ıspanak yaptım be hadi. Ispanak cırt ya. Yok mu böyle sucuk sosis?
Ama arabada ne konuştuk Aykut yemek konusunda değil mi Aykut'cum?
Evet, arabada ne konuştuk? Ben senin ilk torunun değil miyim dedim.
Yap oğluma sucuk yap yap.
İşte o gagayı burada biraz kapatıyoruz aslancım. Hadi bakayım. Dede bir de benim bu tablet eskidi ya. Eskisi gibi çalışmıyor. Bunun da alacağı yok yenisini.
Niye almıyor kadar tablet?
Gelmeyin işte!
Baba zaten almaya gidecektik. Hadi kalkalım da almaya gidelim hadi gel.
Sürekli de annemle tartışıyorlar para mevzusunda. Ne yapıyor? Karı kıza mı yediriyor? Kumar mı oynuyor?
Kumar veriyor zaten.
Kumar mı?
Oğlum hadi.
Bir de ben 2-3 gün burada kalayım mı? Bunun bakışı bakış değil, bir s**ecek beni.
Nasıl gidiyor bu benim? Sikerim bana ha. Çalan lan.
Diyorum bir tabak daha mı gelse? Onu.
Hanımlar beyler, sevişen çiftimizin doğacak çocuğu için gen takı töreni başlamıştır efendim.
Çocuğun annesinden 1.65 boy. Ay canım şu tatlılığıma.
Ben de babası olarak eğitimci kimliğim ve karakteristik özelliğimi taşıyan burnumun genini takdim ediyorum. Sağ ol da baba, hiç gerek yoktu yani.
Dayısından cıvıklık geni. Bu ne lan burada? Hop bugün cuma enseyi kapa. Abla mal olacak bu ha, mal mal.
Halası olarak kolumdaki kıllı benin genini veriyorum. Hadi siler misin artık, sabah bırak. Bu nereden çıktı ya? İki kişi sevişiyor, herkes dahil oldu ihaleye.
Ay kıyamison şu tatlılığa bakın. Ben de amcası olarak düşündüm düşündüm ne vereyim diye kendimi vereyim dermişim.
<laughs> Tamam amca, sen hiç vermene gerek yok. Kapattık. Vermiş kadar olduk. Kapattık.
Ay iyi be. Ben sana günahımı vermem. Allah Allah. Al bu da burada dursun. Babanın
Kampanyalarımız kuşbaşı 10 lira abi.
Ne bu? Kuşbaşı bilmem. Neyse biraz ileride atayım.
10 lira abi.
Ya bak kardeşim, yanlış anlama da ben hatunun yanına gideceğim. Şimdi elimle bununla gidemem, atmam lazım.
İyi de abi sen şimdi onu at.
Abi at lan at at lan, her yer it oldu ya, at. Lan atsana. Ne? Buraya kadar. Bir şey mi anlamıyorum ben. Ne diyorsun? Ya ne yapıyorsun bizim kazan dairesi?
Abi kaloriferci gelir, ben kaçıyorum.
You know, I think you mean Ireland.
Oh. So where's your cookie safe?
You will have an amazing romance with the person sitting across from you.
<laughs> It's a good thing I'm not your uncle.
And don't be concerned about the age difference. Just shut up and make out. It'll all sort.
It's a good thing I'm not your uncle.
Sana söyleyeceğim ama güveniyorum. Bak aramızda sır olarak kalsın. Kimseye anlatma, tamam mı? Aşk olsun Aykut. Bana güvenmiyor musun? Kime söyleyeceğim yani? Anlat sen. Nedir onu? Ben Aleyna'yı hala unutamadım. Seviyorum. Bak aramızda dedin ama kimseye anlatmak yok. Sen hiç merak etme. Sırrım bende, güvende. Ben mezara kadar götürürüm onu. Ama oradan nereye gider bilmiyorum. Şaka yaptım canım, saklarım. Hadi aç şunu aç. Alo Gizem. Bak. Habere bak habere. Şimdi dedikoduya hazır mısın? Aykut Aleyna'yı unutamamış. Ben...
Yok artık.
Bak aramızda.
Haberin var mı? Hadi canım. Evet öyleymiş. Yok artık. Ben de şok oldum. Oha. Ya. Kimse yapma be.
We have none. Don't worry. Continue your program. Roger. We know about that. Well, that's kind of rigged. Roger, we got it. We marked it. But this is unbelievable.
Bırakma dayının, tamam mı? Bak Hakan, çok şekerli şeyler yedirme, obez olacak. Daha 8 yaşında çocuk. Kola içirme soğuk. Ya tamam be abla, bir iki parkta gezeriz. Oradan belki bir sinemaya gideriz. Bir de hamburger atarız birer tane, değil mi?
Hey hamburger!
Hey aslanım benim, akşam geç kalmayız, hadi görüşürüz.
Yavrum sen neredesin 2 gündür? Dayın nerede?
Dur be kadın, bir soluklanalım, anlatacağız.
Oğlum anlatsana, dayın nerede? Ne bu üstün başın? Neredesin sen 2 gündür?
Ya sorma valide, buradan çıktık Reşat'ın mekana gittik. Dayım oturdu kumara, neyse iyi kağıt geliyordu falan. Ondan sonra önce araba gitti, sonra evi verdi dayım falan. Verecek bir şey kalmadı dayı, hadi yürü eve gidelim dedim. Dur lan dedi, karımı koyuyorum ortaya deyince Reşat abi de çekti vurdu. Onu onu gömdük, çamur falan olunca işte mahalleli eskilerden ayarladı bir şeyler böyle. Ama babacan adamlarmış, 100 bin liralık senete imza atınca beni serbest bıraktılar. Şimdi haftaya senedin günü geliyor. Valide sende kaç tane bilezik?
Boş boş oturacağına bir çamaşır as, bir şey yap, yardım et bana
Tamam asmayayım mı dedim sanki ben? Asarız. Tamam çekil hadi, sen beceremezsin ver. Hadi sen git bulaşıkları falan yıka hadi hadi. Hayret bir şey ya. Çekil sen beceremiyorsun onu, hadi git sen odanı topla, hadi ben yıkarım, hadi git.
Tamam hadi sen çekil, beceremiyorsun, hadi ben toplarım burayı, hadi sen çık. Hadi çekil çık.
Hiç iyi değil yani bu hareket. Hani şunu yapmaktan nasıl bir zevk alıyorsun ben bilmiyorum. Umarım ölmeden biz de tadarız böyle bir orgazmın tadını yani. Bu nasıl bir şey? Tamam bırak, sen çekilmeyi de beceremiyorsun. Bak böyle çekileceğim. Böyle böyle. Tamam sen atomların ayrıl. Boş ver, bırak çekilmeyi.
Bütün gün boş boş oturdu. Ne yardım etti ne bir şey yaptı.
Niye yardım etmiyorsun lan annene?
Değil mi? Oo, bir sigara verir misin baba? Çok güzel rahatladın ya, nasıl gider şimdi o sigara biliyor musun? Nasıl iteledi bana? Çok temiz iteledi ha. Tebrik ederim. Bir tanem lütfen gidip şu tuvaletini yapar mısın? Bak 2 saattir can çekiyorsun burada.
Yok yok sen gidince girerim ben ya. Şimdi dalga falan geçeceğim. Büyüteceksin. Üf, hiç uğraşamam.
Amma büyüttün ya. Tamam. Hiçbir şekilde konuşmayacağım bu konu hakkında. Lütfen.
Ya yok çok sıkışmadım zaten.
Boğazına kadar dolmuşsun. Git yap ya. Saçmalama.
Müjdeler olsun.
Beyim müjdeler olsun, bitti. Ebe hatun de bana. Gatı mı cıvık mı? Gatı beyim. Selma Hatun gatı yaptı. Şu renk aynı sen. Gerizekalı bak sana güveneyim yaptım bak dalga geçiyorsun. Muhtar, Selma Hatun'un sıçışı şerefine köy meydanında aş dağıtılsın. Fakirlerin karnı doysun. Teşekkür ederim anne. Nasıl oldu? Yakıştı be. Yakıştı yakıştı, güle güle kullan. Ben bu eskiyi o zaman kardeşine sorayım, belki o giyer. Tamam. Ver ver aynen. Olmuyor zaten o bana artık ya.
Bayanlar ve baylar, karşınızda 2018-2019 abinin eskileri kreasyonu.
Oğlum abim bunu giymeyeceğim diyor. Sen giyer misin? Yazık, vermeyelim el alemin çocuklarına ya.
Giyerim anne, olur olur. Oğlum abim bunu giymeyeceğim diyor da sen kaç kilosun? Baba yaş 8 kilo 36. Tamam abin de 96. Bunu terzide yaptırırız, giyilir bu ya. Yazıktır ya, atılmasın para çok.
Oğlum bu abinin bak ya yepyeni atılmasın. Şurada bir küçük sökük var.
Nerede sökük ya? Göremedim ben.
Ben buna şey yaparım, yama. Giyilir bu ya. Yazık el alemin çocuğuna.
Ama bilerek falan yenilme, tamam mı? Tamam canım, yenilmem. Aşkım bak ciddiyim. Arkadaşlarına nasıl oynuyorsan bana da öyle oyna, tamam mı bak? 3, 4, 2. Birader Kasparov musun?
Ki buraya gelmez.
Hadi oyna da satrança döndü oyun, hadi da. Hop geldi. 1, 2. Aa bu ne? Bu senin galiba, onu alıver. 3, 4 oyna. Helal, 2-1 attın, ne anlama geldiğini biliyorsun değil mi?
Aa, iyi bir şey mi? Ne anlama geliyor?
Ortam kızına zar at demişler, 2-1 atmış, oyna. Ağlama hadi oyna. Hadi koçum. Oba. Elim Mars'tan önce Mars'a gittin yavrum. Oyna. Tamam dur oynayacağım. Şuradan. O düşeş. Topla kırıkları gebeş.
Ya ben böyle aşağılanmadım hayatımda, yeter ya.
Al. Oba. Ama oyna. Oyna hadi. Oynasana. Oyna yavrum. Hadi bakayım hadi hop. Ne oldu osuruk? Sen demedin mi arkadaşlarına nasıl oyna? Tamam hayatım gel tamam hadi. Hop hadi bakalım böyle oynayalım. Hop.